Amerika, Rus ordusuna karşı Ukrayna güçlerine askeri yardımlarını sürdürmeye karar verdi. Maddi yardım ve tank sevkiyatı kararlarının ardından daha uzun menzilli roketlerin de içinde bulunduğu yaklaşık 2,2 milyar dolar değerindeki sevkiyat Kiev'e teslim edilecek. Associated Press'in bazı Amerikalı yetkililere dayandırdığı haberine göre birkaç gün içinde açıklanması beklenen paket, Ukrayna'ya yaklaşık 150 kilometre menzile sahip güdümlü, karadan fırlatılan küçük çaplı bomba sağlama taahhüdünü içeriyor. Söz konusu yardım paketi, mevcut Pentagon stoklarından çekilecek olan 425 milyon dolarlık cephane ve destek teçhizatını ve Ukrayna için yeni silahlar satın almak için kullanılan Ukrayna Güvenlik Yardımı Girişimi aracılığıyla 1,75 milyar dolarlık yeni fonu içeriyor. Ukrayna'ya gönderilecek daha uzun menzilli roketler, hava savunma sistemi entegrasyonu ekipmanları, 2 adet HAWK hava savunma sistemi, uçaksavar silahları ve mühimmatıyla insansız hava araçları Ukrayna Güvenlik Yardımı Girişimi fonlarından finanse edilecek. Amerika, Ukrayna'nın Rusya topraklarını hedef alabileceği ve kendisinin de savaşın içine çekileceği endişesiyle uzun süre uzun menzilli roket sistemlerini Ukrayna'ya göndermekte tereddüt etmişti. Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov dün yaptığı açıklamada, müttefiklerinin Ukrayna'ya uzun menzilli füzeler vermesi durumunda bu silahlarla Rusya'nın topraklarına saldırmayacakları konusunda garanti vermeye hazır olduklarını belirtmişti. Washington, Rusya'nın 24 Şubat 2022'de Ukrayna'ya başlattığı saldırılardan bu yana Kiev yönetimine yaklaşık 27,2 milyar dolarlık askeri destek sağladı.